115'lik avuç taşlamaya takılan ahşap kesme aparatımız. Montaj videomuz. Öncelikle içinden çıkan böyle bir lastiğimiz var. Bazı spirallerin boğazları dar olduğundan dolayı öncelikle lastiğimizi takıyoruz. Sonra spiralimizin alt pulunu alıyoruz. Bunu takıyoruz. Sonra aletin içinden çıkan metrik 14 somunumuzu bağlıyoruz. Ürünümüzü bu şekilde kolayca monte ediyoruz. Sonra da bilerdiğin iki vidasının boşluğunu elle alabildiğimiz kadar alıyoruz. Ondan sonra alyanla sıkıyoruz. Ürünümüz tek parçadır. Piyasadakiler gibi 8-10 parça değildir. Kurulumu basittir.
Demonte değil. Demonte değil yani.
Bu iki vidayı sıktıktan sonra çalışmaya hazırdır. Ürün çalışırken yağ kapağının burası açık kalıyor delik. İşimiz bittikten sonra burayı kapatıyoruz. Yağlamayı durduruyor. Bir de çalıştırıp deneyelim.